Merhabalar Büyük Keller Williams Cadde ailesi. Ben Serhat Özener, Teknoloji L D K Başkanı. Bugün sizlerle beraber sosyal medya üzerinden nasıl reklam verebileceğimizi K W Command üzerinden inceleyeceğiz. Öncelikle K W Command adresimize giriyoruz, hesabımıza giriyoruz. Buradan kampanyalar düğmesine basıyoruz. Sağ yukarıda gördüğünüz gibi yeni kampanya oluştur var. Direkt ona tıklıyoruz ve sosyal reklam ücretliyi seçiyoruz. Buraya Gebze satılık otel şeklinde bir isim verdik. Bu isim dahili bir isimdir. Dolayısıyla sizin anlamlandırabileceğiniz bir isim vermeniz yeterlidir. Burada en önemli gördüğünüz gibi farklı seçenekler var nasıl yapacağınıza dair. Yapılan denemeler sonucunda en etkin olanın alıcıları check-in olduğu görülmüş. Biz de onu kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi hem Facebook üzerinden hem Instagram üzerinden reklam yayınlayabiliriz veya ikisinden birini seçebiliriz. Şu an için biz hem Facebook hem Instagram üzerindeki müşteri hedefimize ulaşmak istiyoruz ve kampanyayı oluştur diyoruz. Burada kampanyamızı detaylarını oluşturuyoruz. Reklam metninde önce ana kopya var. Ana kopya dediği şurası oluyor. İnsanlara neyi tanıttığınızı açıkça anlatan bir metin girin. Örneğin Gebze'de on beş dönüm arazi üzerinde muh-, muhteşem deniz manzaralı satılık otel dedik. Gördüğünüz gibi Gebze'de on beş dönüm arazi üzerinde muhteşem deniz manzaralı satılık otel şeklinde yukarıda yazımız çıktı. Başlık dediği şu reklamınızın neyle ilgili olduğunu anlatan başlık. Gebze'de satılık otel şeklinde yazdık. Açıklama kısmını da örneğin otuz oda kapasiteli iki bin metrekare kapalı alanlı sanayi bölgesine yakın satılık otelimizi gördünüz mü şeklinde Ana metnimizi de yazdık. Reklam metnini kaydet dediğimizde kapanıyor. Gördüğünüz gibi reklam metni şurada yeşil ve çek işareti oldu. Bu her şeyin yolunda olduğunu gösterir. İkincisi, reklam medyamızı açıyoruz. Burada da reklam medyamızı resim veya video olarak seçebiliyoruz. Örneğin tasarım kitaplığından bir resmimizi seçebiliriz. Buraya tıkladığımız takdirde daha önceden tasarladığımız, hazırladığımız resimlere ulaşabiliyoruz. Oluşturucuya geri dön diyoruz. Veya görsel yükleyebiliriz. Görselleri de bilgisayarımız üzerinden doğrudan yükleyebiliyoruz. Aynı zamanda videomuzu da bu şekilde ekleyebiliyoruz. Örneğin hazırlamış olduğumuz videomuz burada. Onu alalım. Videomuzu koyduk. Burada videonun özellikleri var. bir dakikadan az olması gerekiyor. İşte boyutu on altı megabayttan az olmalı ve full screen oynatabilmeli şeklinde özellikleri var. Bunları da koyduk. Tamamladık. Video ile devam et dediğimizde gördüğünüz gibi sağ tarafta videomuz geliyor. Hatta buradan videomuzu oynatarak nasıl görüneceğini de görebiliyoruz. Videomuzu durduralım. Burada önemli bir hususu belirtmek istiyorum. K W Command üzerinden herhangi bir özelliği, özellikle böyle ayrı bir yere girip de kullandığınız özellikleri yaparken hiçbir şekilde şu yukarıda browser'ınızın geri tuşuna basmayınız. Bu geri tuşuna bastığınız takdirde yaptığınız hiçbir şey kaydedilmez. Tekrar tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Eğer başka bir yere bakacaksanız mutlaka öncelikle taslak olarak kaydet deyin. Size soracaktır. Evet deyin. Gördüğünüz gibi şu anda kayıt işlemini yapıyor. Başka işlerinizi yapabilirsiniz. Daha sonra reklamınıza geri dönüp kaldığınız yerden reklam vermeye devam edebilirsiniz. K W Command sürekli güncellenen, dinamik olarak kendini geliştiren bir e, araçlar topluluğu diyeyim. Tek bir araç demek çünkü yanlış olacaktır. Bir araçlar topluluğu. Dolayısıyla bazen e, her zaman rastlamayacağınız hatalar da verebilir. Şu anda mesela heh, tamam, şu anda taslağımızı kaydetti. Gördüğünüz gibi Gebze Satılık Otel şeklinde iki kanallı. Bunu yeniden açmak istediğimizde yine kampanyalar, ücretli reklamlar kısmına geldiğimizde kampanyamızı düzenle diyoruz ve yeniden Vereceğimiz reklama geri dönüyoruz. Burada gördüğünüz gibi reklam metnimiz tamam. Reklam medyamızı da koyduk. Şimdi Facebook ve Instagram ayarları var. Burada K W Command üzerinden reklam verebilmeniz için mutlaka ve mutlaka bir Facebook hesabınız ve bu Facebook hesabına bağlı bir de işletme sayfanız olması gerekiyor. Örneğin benim işletme sayfam hayallerimin evini arıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantıyı daha önceden yapmıştım zaten. Buradan da yeniden bağlattı. Instagram reklamı veya Instagram hikayesi olarak yayınlayabilirsiniz. Instagram reklamı olarak yayınlamanız daha iyi. Hikaye olursa geçici bir süre olduğundan dolayı sizin vereceğiniz ilan süresi boyunca devamlı hikayede yayınlanacak ama ben şunu test ettim. Hikayedeki resimlere veya tanıtımlarınıza bakan sayısı çok daha az oluyor. Dolayısıyla Instagram reklamı olarak vermenizi tavsiye ediyorum. Burada hedef olarak da Facebook müşteri adayı oluşturma formunu kullan veya bir site veya açılış sayfası kullan seçenekleri var. Facebook müşteri adayı oluşturma formunu kullan dediğimde müşteriniz daha fazla bilgi edin düğmesine bastığında Facebook ona otomatikman Facebook için kullandığı adı, soyadı, e-posta ve telefon numarasının olduğu bir form çıkartıyor ve bunu ilgili kişiye yollamak istiyor musunuz diye soruyor. Eğer kabul ederse Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında da onaylı olarak bütün bu bilgiler bize geliyor. Veya bir site veya açılış sayfası kullan derseniz de örneğin reklamın doğrudan web sitesine yollayabilirsiniz veya sizin özel olarak hazırladığınız bir sayfaya da yönlendirebilirsiniz. Ama burada insanlardan bilgiyi almanız daha zor olacaktır. Bundan dolayı Facebook müşteri adayı oluşturma formunu kullanın, basılı kalmasını tavsiye ediyorum. Düğmeler olarak da daha fazla bilgi edin, kaydol veya şimdi uygula düğmelerini, daha doğrusu etiketlerini seçebilirsiniz. Yine tecrübeler doğrultusunda daha fazla bilgi edin düğmesinin, yani bu etiketin daha etkili olduğu, insanların daha kolay bastığı test edilmiş. Dolayısıyla bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Takip hedef U R L. Burada müşterimiz geldi, daha fazla bilgi al düğmesine bastı. Ardından Facebook müşteri adayı oluşturma formu çıktı. Bu formu da tamam dedikten sonra gideceği yerin web adresini buraya yazmamız gerekiyor. Bu bizim portföyümüzün bulunduğu web adresi olabilir, web sitesi olabilir veya kendimizi tanıtma amaçlı K W Cadde üzerindeki, mesela K W Türkiye üzerindeki tanıtım sayfamıza yollayabiliriz. İşte bu sayfamız bu, bu nedenle çok önemli. Ne yazık ki pek çok arkadaş buraya hiçbir şekilde bilgilerini yazmıyor, kendini tanıtmıyor. Hatta, e, bazı arkadaşlar telefon numaralarını bile yazmıyorlar. Bu da Gerçekten önemli bir eksiklik. Sizlerden ricam ve kesinlikle tavsiyem mutlaka oraya kendinizi tanıtıcı, kısa da olsa bir yazı koyun ve iletişim bilgilerinizi de orada bulundurun. Çünkü biz gizli ajan değiliz, gayrimenkul ajanlarıyız. Biz açıkta olmamız gerekiyor. Gizli gizli işimizi yapmamamız gerekiyor. Ben de burada kendi sayfamı tanıtımını yapmak için kopyala diyorum. Buraya yapıştır dediğimde ilk önce bir kontrol yapıyor gördüğünüz gibi. Buranın ulaşılabilir bir web sitesi olduğunu kontrolünü yapıyor. Tamam dedi. Burada yine reklam hedeflemede de veri tabanınızı hedefleyebilirsiniz veya özel bir kitleyi hedefleyebilirsiniz. Veya ikisini birden de yapabilirsiniz. Veri tabanımı hedefle dediğinde sizin kontaklarınız arasında veri tabanınız içerisindeki kişilerin e-postaları varsa ve bu e-postalarını Facebook ve Instagram'a girmek için kullanıyorlarsa vermiş olduğunuz reklam veri tabanınızdaki insanların da önüne düşecektir. Şöyle düşünebilirsiniz. Facebook'ta aşağıya doğru giderken bir anda sizin reklamınız karşısına çıkıyor o tanıdığınız kişinin veya müşterinizin, arkadaşınızın, yakınınızın. Bir anda şöyle düşünecektir. Size özel olarak verdiğinizi düşünmez. Genelde şöyle düşünecektir. Aa bak bu bizim Serhat, Serhat'ın reklamı. Aha ne kadar büyük şans. Koskoca Facebook'ta buna rastladım şeklinde düşünecektir. Böylece bir kez daha kendinizi hatırlatmış olacaksınız. Aynı zamanda da ne kadar profesyonel bir şekilde çalıştığınızı da onlara göstermiş olacaksınız. Biz özel kitleyi hedefliyoruz şu an için. Burada Amerika Birleşik Devletleri seçili ama biz onu Türkiye olarak seçiyoruz. Konum olarak Gebze'yi seçebiliriz veya İstanbul'un bir bölgesini seçebiliriz. Mesela biz Gebze olarak seçeceğimizi düşünürsek. Gördüğünüz gibi şu anda arıyor. Gebze Kocaeli buldu. Bunu seçtik. Burada en az yirmi beş kilometrelik bir yarıçap koyabiliyorsunuz. Bu ne demek? Gebze Kocaeli olarak hangi nokta işaretlenmişse Facebook üzerinde onun çevresinden yirmi beş kilometrelik bir yarıçapta bir bölgeyi hedef alıyor. Biz de buraya seçtiğimizi düşünün. Normalde ilgi alanlarını da seçebilirsiniz. Ama bizim K W Command'in en büyük gücü şu. Facebook'tan reklam vermek istediğinizde siz tek tek işte yaş aralığını seçiyorsunuz, işte eğitim durumunu seçiyorsunuz, başka özellikleri varsa meslek grubu şudur budur, bunları seçip tek tek elle vermeye çalışıyorsunuz. Ama ben Serhat Özener olarak tek başıma verdiğimde koskoca bir okyanusta yalnızca bir küçük damlayım. Facebook'ta bana o şekilde davranıyor. Ne yapıyor yani? Ben istediğim kadar güzel seçmeye çalışayım. Yine benim e, reklamımı görebilecek kişilerin sayısı ve yoğunluğu az oluyor.
K W Command üzerinden reklam verdiğinizde ise siz, ben mesela Serhat Özener olarak bir ilan vermiyorum. Ben K W International olarak reklam veriyorum. Dolayısıyla da Facebook benim reklamımın gözükmesini ona göre ayarlıyor. Daha çok kişiye daha yoğunluğunu yükselterek bunu insanların önüne çıkartıyor. Aynı zamanda demin bahsetmiş olduğum bütün filtrelemeleri de kendileri, kendisi yapıyor. Bunları nasıl yapıyor? Örneğin son zamanlarda konut projeleriyle ilgilenen, son zamanlarda konut ilanlarına giren, Facebook veya Instagram üzerinde konutla ilgili reklamlara tıklayan, bakan, giren kişilerin önlerine çıkartıyor. Neye göre çıkartıyor? Bizim belirlediğimiz bölge kriteri kapsamında. Dolayısıyla hani burayı çok fazla oynamanıza gerek yok. Buradan çeşitli ilgi alanları seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ama şu an için bu ilgi alanların hemen hemen hepsi Amerika kökenli. Yani Amerika'daki insanlara göre ayarlanmış. Bu inşallah Türkiye'deki bizler için de uyarlanacak. Uyarlandıktan sonra belki seçim yapabiliriz ama şu anda yalnızca hangi bölgede yayınlamak istediğinizi seçmeniz yeterlidir. Kayıt et dediğimizde de gördüğünüz gibi yine yeşil oldu. Şimdi süresi ve bütçesine gelelim. Diyelim ki ben on gün çıkacağım veya on gün çıkmayacağım. Yalnızca beş gün çıkmasını istiyorum. Yani dokuzundan, yani bir sonrası güne dersek on beşine ne oldu? altı gün diyelim. altı gün çıkmasını istiyorum bu reklamın. Burada otuz dolar yapabiliyoruz. Yanlış bilmiyorsam günlük en fazla bir dolara kadar indirebiliyoruz. Zaten gördüğünüz gibi şu anda süre ve bütçe okey'den çıktı. Demek ki her bir kanal için birer dolardan minimum altı dolar veya on iki dolarlık şu an için süre verebiliyoruz. Bütçe ayırabiliyoruz. Ben bu şekilde verdiğim takdirde altı gün boyunca Facebook ve Instagram üzerinden günlük birer dolar olmak üzere reklam vereceğim. Tabii bu verdiğiniz, yatırdığınız parayla gören insanların sayısı ve sizin elinize geçecek ipucu sayısı da buna göre değişiyor. Ne kadar az yatırırsanız o kadar az kişi görecektir. O kadar az kişi arasından da o kadar az kişi bilgi almak isteyecektir. Sizin de elinize o kadar az ipucu geçecektir. Dolayısıyla bunu belli bir süre deneyerek, farklı süreler ve farklı bütçeler vererek izlemenizde yarar var. Dolayısıyla aynı şekilde mesela hangisinden daha çok e, ipucu elde ettiniz, daha çok tıklama aldığınızı, bunları da izleyerek zaman içerisinde bir üç, üç ila beş aylık bir süre içerisinde en optimum seviyede reklamlarınızı ayırabilirsiniz. Süremizi de seçtik.
Şimdi son bir kontrol yapıyoruz. Yine önemli bir nokta. Kampanyayı yayınla demeden önce reklamınızın tam olarak sizin istediğiniz şekilde olduğundan emin olmanız lazım arkadaşlar. Bu ne demek? Yazılarda herhangi bir yanlışlık var mı? Koyduğunuz görselde veya videoda bir yanlışlık var mı? Aşağıdaki açıklamanız veya başlığınızda bir yanlışlık var mı? Çünkü kampanya yayınla dedikten sonra bunun geri dönüşü yok. Nasıl yok? Anca vermiş olduğunuz kampanyayı iptal etmeniz lazım. Ama o da size paraya mal oluyor. Çünkü yayınla dediğiniz anda Facebook otomatikman zaten bir ila iki dolar gibi bir miktar kesiyor. O verdiğiniz e, bütçeye göre değişiyor. Ama en azından bir iki dolarlık bir parayı kaybetme riskini göze almak zorundasınız. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka kampanyayı yayınla demeden önce bütün kontrollerinizi yapınız. Gördüğünüz gibi demin size dedim. Aslına bakarsanız reklam benim adımla çıkıyor. Benim sayfama yönlendiriyor. Ben gözüküyorum. Ama K W International üzerinden çıktığımızdan dolayı reklamlar bu kadar etkili oluyor. Bunu asla ve asla unutmayın. Yine taslak olarak bir kaydedelim. Yapmış olduğumuz hiçbir şey gitmesin, kaybetmeyelim. Yaptık. Diyelim her şey hazır. Kontrollerimizi yaptık. Bir kez daha kampanya düzenle ile içeriye girelim. Her şey hazır. Kontrollerimizi yaptık. Instagram ilanlarını yapılandırdık. Kampanyayı yayını dediğimizde bizim, ben daha önceden ilan verdiğim için otomatikman vid-, e, vermiş olduğum kredi kartı çıkıyor. Buradan kampanyayı oluştur dediğim anda benim ilanım kontrol edilmek üzere Instagram ve Facebook'a yollanıyor. Ve genelde de reklamlar bir gün sonra yayınlanıyor. Bunu unutmayın. Yani bugün ayın sekizi, benim reklamım ancak dokuz Şubat'tan itibaren geçerli olmak üzere yayınlanacaktır. Yeni bir kartı eklemek isterseniz de yeni ekleye basarak buradan adı, soyadı, normal kart bilgilerinizi falan girerek halledebiliyorsunuz. Tabii şöyle bir şey var. Dediğim gibi burası dinamik olarak değişen, ilerleyen bir sistem. yüzde yüz oturmuş durumda değil veya yeni eklenen bir özellik başka eski özellikleri bazen etkileyebiliyor. Bazı hatalarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda lütfen benimle temasa geçin. Mümkünse hatalarınızın ekran görüntülerini veya ekran videolarını da çekerek lütfen bana bildirin detaylı bir şekilde. Eğer ben çözebilirsem ben, olmadı K W Türkiye Teknoloji Direktörü Burak Aydın. Eğer o da yapamazsa anında Amerika'ya iletiyor ve elimizden geldiği kadar çabuk bir şekilde sorunlarınızı çözmeye çalışıyoruz. Gerçekten K W'de bu konuda özellikle K W International çok yardımcı da oluyor. Hemen geri dönüşlerle, e, sistemi iyileştirmeye çalışıyorlar. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni eğitimlerde buluşmak üzere. İyi günler.